Ama Ahmet Aydın denen şahıs bu işi ranta dökecek.
Döşükçü kapitalistlere hayır!
Ama Ahmet Aydın denen şahıs bu işi ranta dökecek.
Döşükçü kapitalistlere hayır!
Ama Ahmet Aydın denen şahıs bu işi ranta dökecek.
Döşükçü kapitalistlere hayır!
Ama Ahmet Aydın denen
Merhaba arkadaşlar. Yayınımıza hoş geldiniz. Bugün yine Adiyaman ve Malatya civarında devam eden tütün emekçilerinin direnişini haber yapacağım. Bilindiği üzere 2 Temmuz'dan bu yana Adiyaman'da, Malatya'da ve ilçelerinde tütün emekçilerinin direnişi devam ediyor. Tüm baskılara rağmen, tüm çabalara rağmen Adiyaman ve Malatya tütün emekçilerinin direnişi kırılamıyor, bitirilemiyor. Bilindiği üzere 4 yıl önce kaçakçılıkla mücadele kanununa eklenen bir maddeyle Tarım ve Orman Bakanlığı'nda yetki belgesi almadan tütün ticareti yapılamaz şeklinde bir madde eklendi. Bu yasağa uymayanlara 3 yıldan 6 yıla kadar hapis cezası öngörülüyor. Yani 1 kilo tütün satana 3 yıldan 6 yıla kadar hapis cezası öngörülüyor. Ve bu yasa 1 Temmuz'da, yani 2021 1 Temmuz'unda yürürlüğe girdi. Yasanın yürürlüğe girmesiyle birlikte tütün emekçileri tepkilerini ortaya koymak ve yasanın geri çekilmesi için alanlara çıktılar ve 2 gündür gece gündüz alandalar.
Eylem bugün de devam etti. Bugün Adıyaman'da tütün üreticileri Adiyaman, Antep, Urfa karayolunu trafiğe kapatarak eylemlerine devam etti. Ayrıca eylemler sadece Adıyaman'la sınırlı değil. Malatya, Doğanşehir, Adiyaman Celikan ilçesi ve Malatya'nın Sürgü ilçesinde de tütün emekçileri Malatya, Adiyaman karayolunu trafiğe kapatarak eylemlerine devam ettiler. Tütün emekçileri sahip oldukları traktör ve otomobilleriyle yollarda barikatlar kurarak eylemlerine devam ediyor. Jandarmanın ve polisin tüm müdahalelerine rağmen eylemler kararlı bir şekilde devam ediyor. Bugün Adıyaman'da 4 noktada eylem gerçekleşti. Bir yandan Adıyaman'ı Antep, Urfa'ya bağlayan karayolu işgal edilerek eylem gerçekleşti. Bir yanda da Adiyaman Kahta yolu trafiğe kapatılarak eylem devam etti. Diğer yanda da Malatya Adiyaman yolu trafiğe kapatılarak eylem. Yani Adıyaman'da ve Malatya'da hayat felç durumda. Tütün emekçileri direniyor. Haklarını alabilmek için. İktidara sesleniyor tütün emekçileri. Ekmeğimizle oynamayın, yasayı geri çekin. Evet, isterseniz şimdi tütün emekçilerinin Adiyaman ve Malatya'daki direnişlerinin görüntülerini sizinle paylaşalım.
Biz burada tek yalnız değiliz ha, bakın resim tarafı her taraf kapandı. Burada Türk'ü var, Kürdü var, Laz'ı var, Çerkezi var, belki yok.
Evet arkadaşlar.
Bırakmayın abi.
Evet arkadaşlar, burası Adiyaman'ı Antep ve Urfa'ya bağlayan karayolu. Gördüğünüz gibi tütün üreticileri her taraftan akın akın gelerek yolları trafiğe kapatıyorlar. Eylemlerine devam ediyorlar. Tütün yasasının geri çekilmesini, tek geçim kaynakları olan tütün ticaretinin serbest bırakılmasını talep ediyorlar.
Yok abi, sen de buradan kapatsana. Ekranı çekme böyle, kalsın böyle. Sen çok çıkacağını çek hemen, çık dışarı. Stop et. Stop et diyorsan. Ha böyle yolu kapat. Abi.
O polis.
Tütün üreticileri hem direniyor hem kendine özgü mücadele biçimleri ortaya koyuyorlar. Ayrıca kendine özgü sloganlar da üretiyorlar.
Oğlum dur arkadaşım ya. Kapat. Kapatıldı. Nereye gideceğiz? Biz sana demedik mi yerinde kal? Ana var gel ya. Kapat hadi gel var gel ya. İn aşağı. Hadi ana var gel ya. Kapat hadi gel.
Bu sloganlardan birisi de tırşıkçı kapitalizme hayır sloganıdır. Evet, gördüğünüz gibi traktörleriyle, araçlarıyla, gereçleriyle bütün yolları işgal ediyorlar. Herkes eylemlere katılıyor. Siyasi parti farkı gözetmeksizin herkes eylem alanına geliyor. Ekmeğimizle oynamayın diyor.
Abi. Abi. Orada bir orada orada işi yok. O arabalar buraya getirin, burada tutun artık, burada tutun. Yok yok, orada gidelim.
Böyle dağınık onu, ne bir vurdu, ne bir vurdu mu? Yol açın beyler, yol açın azıcık.
Evet arkadaşlar, gelen haberlere göre Adiyaman ve Malatya'da jandarmanın ve polisin şiddetli müdahalesi haberleri geliyor. Ama şu anda kaç kişi gözaltına alındı, kaç kişi tutuklandı, yaralı, ölü var mı? Pek haber alamıyoruz. İsterseniz polisin, jandarmanın bu müdahalesini konu alan videomuzu izleyelim birlikte. Burası Adiyaman, Antep, Urfa yol kavşağı. Gördüğünüz gibi hiçbir araç şehire giremiyor, şehirden çıkamıyor. Bütün yollar kapalı.
Motor geldi, oradan ikisi bir ha. Ya o yok ki. Bir tane var, buradan kur ha.
Evet, şu anda jandarma ve polis eylemcilere, tütün üreticilerine müdahale ediyor. Tütün üreticileri jandarmanın ve polisin bu müdahalesine karşılık veriyorlar. Kadınlar, çocuklar, büyükler, herkes eylem alanında. Adiyaman Tütün üreticileri 100 yıldır tüm baskılara rağmen, tüm yasaklamalara rağmen tek geçim kaynakları tütüncülük olduğu için tütün ticaretinde hiçbir zaman vazgeçmediler. Bundan sonra da vazgeçmeyeceklerdir. Onun için bu direniş devam edecek. Çünkü bu insanların tütünden başka bir geçim kaynakları yok.
Bayan orada silah çekmedi.
Ya Allah orba kevir kevir bigirin ya. Orba kevir bigirin bigirin. Sanki hava götürün abi silah çekmiş. Ya kim ya? Bunu kapatın. Ya o kibar ve prinze ve prinze o kibar dedim bak. Kime tabanca çıkarıyor?
Adiyaman için tütün ticareti yapmayın demek, açlıktan ölün, ölümle karşı karşıya kalın, sürünün demektir.
Mahmut Hoca. Urfa yol ayrımına gel Urfa.
Onun için bu direniş sonuç alınana kadar devam edecektir.
Bizimkiler hepsi geriye.
Evet arkadaşlar, Adiyaman tütün emekçilerinin direnişi bu şekilde devam ederken yine Malatya, Doğanşehir, Sürgü ve Celikan'da da tütün eylemcilerinin eylemi aynı kararlılıkla devam ediyordu. Şimdi isterseniz bu bölgedeki görüntüleri de birlikte izleyelim. Ondan sonra yayınımızı, bugünkü yayınımızı da burada noktalayalım.
Evet arkadaşlar. Bugünkü